Kimler Vize Alamaz serisindeki bugünkü konuğumuz bir aylık İngiltere Dil Okulu vizesinden red almış bir fizyoterapist. Kendine ait bir işletmesi bulunan bu kişinin 3 farklı Avrupa Birliği ülkesine de seyahati mevcut. Peki vizeden neden red aldı? Birinci neden şu. Vize başvurusundan bir gün önce banka hesabına 200.000 TL giriş olmuş. Bu çok kuşkucu. İkinci hataları şu. Finansal olarak bir kişinin finansal sponsoruna ihtiyaç duymamasına rağmen, çünkü kendine ait bir işletmesi var, babasını sponsor göstermişler. Üçüncü hata da şu. Dil okulu Londra'da ancak dil okulu konaklamasını Liverpool'dan booklamışlar. Bir dördüncü hata ki en büyük hataları bu. Dil okuluna 4 haftalık eğitim almak istediklerine dair bir mail göndermişler. Okulda tabii ki bizim yerimiz uygun, 4 haftalık eğitim alabilirsiniz bu tarihlerde diye mail atmış ve bu mailin çıktılarını yüklemişler sadece sisteme. Okula herhangi bir ödeme yapmamışlar. Dil eğitimi vizesi başvurusu yapacaksanız eğitim almak istediğiniz tarihler arasında okul size bir fatura düzenler. Bu faturada ödemeniz gereken tutar mevcuttur. Bu tutarı okulun hesabına tek seferde gönderirsiniz. Okul da size bütün masrafları ödediğiniz dair bir vize letter gönderir. Booking confirmation gönderir, ıslak imzalı kaşeli ve bu belgeleri yüklersiniz. Bu kişinin dosyasında birden fazla hata yapılmış. 3 farklı Avrupa Birliği ülkesi vizesine sahip ve kendine ait bir işletmesi olan kişi İngiltere Dil Okulu vizesinden bu şekilde red almış.